Evet sevgili izleyicilerim, bir uyarıya dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bizim genelde bu Çukurova bölgesinde e, verimli topraklar efendim, yani bir yılda birkaç mahsul ürün almak mümkün. E bununla ilgili tabii süreci hızlandırmak için, şimdi mesela buğdayı biçmişsin, yani buğdayı hasat etmişsin veya mısırı hasat etmişsin. Şimdi orada kalan sapların hani ikinci ürüne daha hızlı yetişmesi için efendim o sapları yakıyorlar. Yani o anızları yakıyorlar. E bu da hava kirliliğine sebep oluyor. Toprağın verimini düşürüyor. Oradaki canlıların ölmesine sebep oluyor. Organik yapıyı bozuyor. E neden? Yani on beş günün on beş gün önce yeni mahsulü ekebilmek veya işte on beş gün önce biçebilmek gibi. Şimdi burada genelde baktığımızda bunu en çok kiracılar yapıyor. Yani arazi kiralayanlar yapıyor. Şimdi adam araziyi kiralamış. E tabi ne kadar hızlı mahsul alırsa o kadar e, yani araziyi rentable kullanmış olacak veya kendine göre daha çok mahsul almış olacak. Ama toprak ölmüş, kime ne? Bunun gibi düşünüyor. Şimdi e, bu toprakla ilgili bölümlerin dışında e, bir de efendim e, kıvılcım sıçramasıyla yandaki ürünü de yakıyor. Veya diyelim ki ne işte orman yangınlarının önemli bir kısmı bu anız yangınından çıkıyor. Şimdi siz Adana'yı bir görün arkadaşlar. Yani e, dışarıya e, çamaşır asamıyorsunuz. Yani balkona kuruması için çamaşır aça, asarsanız o küller simsiyah ediyor. E, bunu Adanalı biliyor. Yani Adana'da böyle bir sis değil de böyle bir duman havası meydana geliyor. E, bunlara da dikkat edelim. E, belirli bir e, dini sorumluluğu da meydana getiriyor. E, bununla ilgili birçok kuruluşlar efendim afiş asıyorlar, işte ziraat odaları asıyor, Tarım Bakanlığı asıyor. Efendim e, bazen belediyeler işte yas- yani şöyle bir düşünürsek, yani bu toprağın sahibi kim? Yani bu tarla dünya kuruldu kurulalı vardı arkadaşlar. O toprak orada vardı yani. Kıyamete kadar da o toprak orada olacak. Düşünün üzerinden ne kadar mülkiyet geçmiş. Hani bunun ilk sahibi? Ondan sonra şu an sensin. Sen ejderha olsan o toprağın çok çok elli yıl sahibi olabilirsin. Değil mi? Doğdun, büyüdün, genç oldun, işte araziyi aldın. İşte ortalama yaş haddi belli. Yani ölüp gideceğiz yani. Sonra birilerine kalacak, ondan birilerine kalacak, ondan başkasına kalacak. Yani şahıslar gelip geçici ama o toprak baki, o toprağı öldürmeyelim. Birçok kuruluş uyarılarda bulunuyor ama buna rağmen hatta cezası da var, değil mi? Şimdi Cezası da var. Buna rağmen yine anız yakmaya devam ediyorlar. Lütfen verimli topraklarımızı çoraklaştırmayalım. Sonra pişman oluruz.